Hey millet! Bir dakika beni dinleyin, durun! Durun! Allah aşkına bir dakika durun! İşte, işte orada! İbret alem için bakın! İşte orada, orada! İşte, işte polisin aradığı katil! Irz düşmanı, kadın kasabı katil, simitçinin katili Ali! İşte orada! Orada! Bakın! Kiralık katil!
Irz düşmanı!
Yürüyün! Yürüyün! Böyle ırz düşmanlarının yaşaması doğru değildir! Yürüyün!
Durun! Durun! Allah aşkına durun! Onun suçu yok! Durun! Dinle beni! Durun! Onun hiçbir suçu yok diyorum! Durun! Durun, ne olur durun!
Böylelerinin yaşaması doğru değildir! Vurun ırz düşmanına! Böylelerinin hesabını görmek bize düşer! Vurun! Paralarım! Paralarım! Bırakın paralarımı! Hepsi benim! Hepsi benim! Tam 172 bin lira! Hepsi benim, benim paralarım! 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 Paralarım benim paralarım! Tam 172 bin lira benim paralarım! Paralarım namussuzum benim paralarım! Hepsi benim paralarım! Bu paraların hepsi benim!